Selamünaleyküm arkadaşlar. Rosella'mın yavruları doğdu. Rosella bak, ben yavrularını aldım diye bana çöktü. Atar ediyor bak kızım. Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Geçsene kız. Ya bir git da la, bir git da, bir git. Onu ben seviyorum la da. La ben seviyorum la. La bir dursana. La bir dursana. La bir dur da. La bir dursana. Bir dur da. La ha böyle bir geçsene. La ha böyle bir geç de Rosella. La ha böyle bir gel de, ha böyle bir gel, ha böyle. Ha böyle dur, tamam, ha böyle kafanı, tamam, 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 al gitmeyin onlar zalimin kızı. Bak, bak böyle buradalar, burada bak. Arkadaşlar bakın. Oh. Tosunlarıma bak. Benim aslanlarım, kızlarım benim. Kızlarım benim. Kızlarım benim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ay. Ne? Rosella gel. Gel, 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 gel. Otur, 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 otur. Heh, otur. Heh. Bu, bu sultandan bular, bu da, bu da, bunlar da sultan. Bunlar da sultan. Bakın. Kafanı öyle çevir de. Pozcu dur da. Ay seni oğlum seni. Arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Hoppala. Kızlar kızlar. Ne gel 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 gel. Gel gel gel. Ne olduysa? Ne olduysa? Ne mi istiyorsun? La bağ yok ha. Bağ yok. Ha buraya ananız da var. Dur gel. La oğlum çökmeyin <laughs> arkada kardeşinizin üstüne. La bir durun. La bir dur. Evet. Kızım, bende meme var Ayşe. Bende yok ha. Ben ay o cins değilim la. La ben sizden olan cins değilim. Ne? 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 Ne oldu sana? Baba yok ondan, yok yok. Narkoz gel. Sev, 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 sev. Aferin. Sev oğlum. Sür. Rosella geliyor. Kaç kaç. <laughs> Gel Rosella.
Kızım. Neredesin? Gel kızım. Gel. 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 Abla senin yanından ayrıldı bile başta öyle bıdı bıdı etme ha. Hadi gel buraya. Hadi sev onları bakayım. Bir sev onları bakayım. Ne oldu? Kaçtı mı? Ha? Atörlü kız. Atörlü kız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Rosella'nın yavruları bunlar. Bakın. Bak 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 bak. Bak bak. Lahav kafanı bir çek de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hmm.